Bu elimdeki hassas kemik kesileri yaptığımız bir piezotom. Şimdi orta kalınlıktaki bir çene kemiğine implant yapmak için onu nasıl kalınlaştırıyoruz onu göstereceğim. İlk yaptığımız implant gayet bakın kalın bir kemiğe. Bunu sonra göstereceğim. Aşırı ince bir kemik. Bir de orta kalınlıktaki bir kemik. Buraya yaş ağaç kırığı dediğimiz aynı bir sandviçi keser gibi bir kesi yapıyoruz. Bunlar da dikey kesileri. İnce kemik. Şimdi esnemeyi görüyor musunuz? Aynı bir yaş ağaç kırığı gibi esnemeye başladı. Böylece kalınlaştırdık. Şimdi bu kalınlaştırdığımız çene kemiğinin içerisine kemik tozlarını tepiyoruz. Kemik tozumuzu koyduktan sonra şimdi bakın ince geliyordu kemik. Burada kalınlaştı. 4-5 ay kadar bekleyeceğiz. Daha sonrasında kalınlaşan kemiğin ortasına implantımızı yerleştireceğiz ki böylece uzun dönem kullanılabilecek, çevresinde beslenebilir bir kemik olacak.